Arkadaşlar size mükemmel bir proje göstereceğim.
Göstereceğim.
Goal Chain Manager futbol oyunu blockchain ile birleştiren büyük bir menajer oyun projesi arkadaşlar.
Ücretsiz, ücret yok.
Uygulamayı indiriyorsunuz. on iki saatte bir topa tıklıyorsunuz.
Pi kazanlar bilir bunu ya. Pi kazanlar. Böyle pi diye bir şey var, tamam mı böyle? Her yirmi dört saatte ona bas, basıyorsun. Sen bastıkça o arka planda birikiyor.
Aynen öyle. Ve altmış coin G C M kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve hiç yatırım yok. Sadece girip tıklıyorsunuz. Coin siz girip tıkladığınız zaman birikmiş oluyor. G C M coin iki bin yirmi altıda borsalarda listelenecek ve Goal Chain Manager oyununda oyun için para birimi olacak arkadaşlar.
O biriken parayla gold, gold chain ile oyun içerisinde o zaman içerik alabileceksin.
Para kazanıyorsunuz. Proje çok daha yeni arkadaşlar ama şimdiden doksan beş bin tane aktif üye var. Ve Türkiye'ye şu anda daha yeni geliyor. Tanıtımını yapıyoruz. Daha açılmadı. Açıldıktan sonra Türkiye bu oyunla beraber çalkalanacak. Size söyleyeyim yani.
Evet, aynen.
Goal Chain Manager futbol oyunu devrim yapar mı Türkiye'de?
Ben yapacağını tahmin ediyorum. Güzel bir futbol oyunu. Bilhassa gençler yani bu futbola takarlar yani.
Oynarken zevk alıyorsunuz arkadaşlar.
Tabii zevk alırım.
Bir de coin kazanıyorsunuz. O yüzden en önemli işi zaten bu.
Aslan evlatlarım, uygulamayı indirin, madenciliğe başlayın. Bir çeşit bu kripto madenciliği. Öyle diyebiliriz yani. Coinlerinizi biriktirin. Bu proje çok büyük. Büyük bir proje.
O yüzden ilk indirenler, bu projeye ilk katılanlar ilerleyen zamanlarda proje büyüdükçe daha büyük kazanımlar elde edecektir.
Evet.
Elde edecek. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya biz de yapıyoruz ha. Biz, biz de girdik.
Biz kendimiz de girdik yani.
Biz kendimiz de girdik, üye olduk.
Kendimiz girmez bir şey size niye sokalım artık?
Yani. Goal Chain Manager oyununu Apple Store ve Android'den indirebilirsiniz. Ücretsizdir ve Türkçe dili vardır.
Vur artık bir tane, vur şuna!